Merhaba arkadaşlar. Bugün Büyük Selçuklu Devleti'nden bahsedeceğiz. Büyük Selçuklu Devleti bin otuz sekiz yılında kurulmuştur. Oğuzların üç ok kolunun Kınık boyundandır. Büyük Selçuklu Devleti adını Selçuk Bey yani kurucudan alır. Selçuk Bey'den sonra yerine Arslan Yabgu, sonra da Tuğrul ve Çağrı kardeşler geçer. İkili teşkilat doğrultusunda ülkeyi yönetirler. Tuğrul Bey Sultan, Çağrı Bey ise askeri seferlerin başına geçer. Yani Genelkurmay Başkanı gibi düşünebiliriz. bin otuz sekiz yılında Tuğrul Bey Nişabur'da hutbe okutarak Gaznelilerden bağımsızlığını elde etti diyebiliriz arkadaşlar. Tuğrul Bey ee, dediğim gibi ikili teşkilat şeklinde ülkeyi yönettiler. Çağrı Bey e, akınlarını Anadolu'ya başlattı ve bin kırk sekiz yılında Pasinler Savaşı yapıldı. Anadolu için ilk savaş Bizans ve Gürcü ordusu yenilgiye uğratıldı.